Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History serisinde kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. <clears throat> Hatırlarsınız bir önceki bölümde İspanya fethi yapmıştık ve buraları asimile etmeye çalışıyorduk ve etmiştik de, kolay bir şey olmuştu bizim için. Şimdi buradaki ordularla ben Hafsilere saldırmak istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Çünkü Hafsiler bizim için kolay bir lokma olacak gibi duruyor şu anda. Ne de olsa Fransa ile savaştılar ve pek bir şey yapamadılar. Ordularımız hemen hızlı bir şekilde ilerlesin. Tamam abi, hızlı saldırın ve alın o toprakların hepsini. Sen şuraya git, zaten burada bol bol ordumuz var. Orada buraya doğru ilerlesin. Tam oraya alalım abi. Hemen bunun ekonomisinin hemen bitmesi lazım ordularını toparlamadan. Orduları, yani bunun ekonomisi baktı ki eksiye düşüyor. Hemen zaten hemen ordularını ters edecektir. Tamam. Fransa'ya da toprak bırakmadık. Güzel. <clears throat> Şimdi Hafsiler bütün topraklarını aldık. Şöyle ordularımızı gönderelim. Şimdi Libya'ya da saldıracağız. Libya'yı da hemen bir alalım. Güzel bir şekilde topraklarımızı bir katalım. Sen böyle ve böyle, sen de böyle. İlerle bakalım. Evet, fazla bir direnişte beklemiyordum zaten. Şöyle alalım, bize yeter abi. Tamam. Böyle yeter. Şöyle güzel abi. Aa, bu arada bakalım Türklerle müttefik, pardon, Türkiye ile müttefik olabilecek miyiz abi? Ordularımız şurada bir beklesin bakalım. Burada bir şey var mı? İkmal kampı yokmuş. Hemen inşa edelim. Hiç sıkıntı değil. Bu arada Yunanlarla tekrardan bir savaş olacaktır. Haberiniz olsun. Türklerle bir müttefik olmaya çalışalım. Daha olamayız abi maalesef. Yani adamlar bayağı bir güçlü ve adamlar 4 milyon ekonomisi var adamların. Bizim de 2-3 milyon var abi işte. Olabildiği kadar. Bütün asimiler bitmemiş hala abi. Tropil'de var. Tripoli pardon. Şimdi beyler ne yapalım biliyor musunuz? Cezayir'e ben saldırmak istemiyorum abi. Adam bizi biraz zorlayabilir. Fas'a biraz saldırmak istiyorum. Ama önce buraların asimile olmasını istiyorum. Yani Fas'a dedim, Portekiz'e. Portekiz'e çünkü Fas'a Portekiz topraklarını kaptırmak istemiyorum. Bunun adamın da çünkü burada güzel bir ekonomisi vardı. Artık yok abi. Orası da güzel bir devlet abi. Orayı da neden almak istemeyeyim ben. Yani mantıken. Şimdi bakalım. Suriyelilere saldırabiliriz. Suriyeliler bizi fazla zorlamaz gibi. Ama onun yerine Yunanlara da saldırabiliriz. Yunanlar da bizi artık pek zorlayamaz. Ben Yunanlara saldırmayı istiyorum abi. Şuraya bir 30 binlik ordumuz gitsin. Şuraya 30 bin. Şöyle her yere bir 30 bin dizelim. Buraya, buraya ve buraya ve buraya. Gitsin var bakalım ordularımız. Ve şuralardan da ordu basabildiğimiz kadar basalım. Şöyle <clears throat> bize 30 binlik ordularla girmek artık yakışmaz.
Güzel bir orduyla girelim. Savaşlarımıza katılalım. Şöyle ordularımızın hepsi gitsin. Evet. Olan oldu zaten. Bize saldırı düzenlendi Irak tarafından. Bakalım abi. Kabul edecek misin? Etti, tamam, güzel. Yani yoksa ben buna girecektim abi. Sinirlerimi bozdu. Ve bizi bu ordu bu kadar orduyla anlaşmamızı kabul ettiyse Irak gibi bir devlet ve bundan daha güçlüydü sanırım. Bakalım daha mı güçlü? Evet, daha güçlü. Ona saldırımızı düzenleyeceğiz. Bu arada biz eğer Suriye'yi alırsak ve bunu alırsak hayvan gibi güçleniyoruz. Biz buraya ordu göndermedik mi lan? Nasıl göndermedik abi? Allah Allah. Ha, yo aslında bizi buraya göndermiştik lan 30 binlik. Her neyse zaten burası 40 bin olması gerekiyordu mantıken. Şöyle ordularımızı güzel bir şekilde basalım. Yunanlar savaş ilan edeceğimizi anladı sanırım. Bakalım bir sınırlarımızda ne kadar ordusu var adamın. Her yere bir gözetleme kulesi dikelim. Şöyle buraya da bir gözetleme. Buraya da gözetleme. Buraya da gözetleme. Şuraya bir tane liman. Tamam bakalım. Yani hiçbir ordusu yokmuş abi adamın. Ama önce şurayı bir alması lazım. Hayır abi öyle bir şey yok. Tamam. Hemen saldırı Yunanistan. Şöyle bir sana bir saldıralım. Diğer ordular şuraya doğru gitsin. Oraya liman inşa etmemin sebebi ise oradan güzel bir saldırılar düşüneceğiz. Yani çıkarma atacağız oradan. Buraya giden ordumuz hem de. Aa, orada varmış zaten limandan. Oha. Oradan orada artmadı ki. Yani direkt adam aldı oradaki ordularımızı. Yuh abi ya, öyle şey de olur mu ya? <clears throat> Şimdi beyler biz devam edelim. Tamam, güzel bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Oo, oo, oo. Suudi Arabistan, barış yapmak ister misin dostum? Sen kabul edersin. Ama Fransızlar etmez sanırım. Fransızlar etmez, Fransızlar maalesef. Yo eder aslında, adamların 1 milyonluk ekonomisi varmış. Şöyle gönderelim. Bu arada artık bunun ekonomisini geçmişiz lan. 3 milyon ekonomimiz olmuş. Biz hemen hızlı bir şekilde bununla olan savaşımızı bitirmemiz lazım. O yüzden Atina'ya doğru ilerlemeye başlayalım. Umarım hepsi kabul eder. Başka diğeri kim de bize savaş ilan eden? Hepsi kabul etmiş. Ukrayna ile de yapmaya çalışalım. Bunun zaten ekonomisi yokmuş abi, 114 bin. Tamam. Şu anda bence gayet güzeliz abi. 5. ülkeyiz abi. Yani boru değil. 4000'lik abi, onunla da uğraşmak istemiyorum ben ya. Öf öf. Şimdi 2 saat kaçacak, edecek. Ya ben eğer ondan önce oraya bir ordu gönderebilirsem. Hatta buraya bütün ordumuz gitsin. Maalesef abi gönderemeyeceğiz. Şuraya bari 22 binlik ordumuzu gönderelim.
Maalesef adam oraya çıkacak. O durumda yapabileceğimiz hiçbir şey yok ama bir şeyler de yapmaya çalışırız. Diğeri de Girit'e doğru ilerlesin. Tamam. Girit'e çıksın. Sen de şuraya git. Tamam. Orayı aldık abi. Hemen ordumuz da buraya çıksın. Sen şuraya saldır. Yunanlar abi %100 kapitüle etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız abi. Gerekirse yani canımızı dişimize takacağız ve yapacağız abi. Bu arada hemen bir paramızı bitirmemiz gerekiyor. Yoksa ekonomimiz yerlerde sürünecek. Şöyle araştırma yapma abi, artık araştırmaya gerek yok bence. Şöyle ordularımız da hemen bir buradaki ordularımız denize bir çıksınlar. Tamam. Girit'i de almamız gerekiyor bu arada. Bu ne lan? Ne oldu? Ha, fethedilmiş eyaletler. Tabii oğlum, ne sandın ya? Ben de güçsüz bir devlet değilim abi. Yani 4 milyonluk ekonomim oldu burada yani neredeyse. Bu arada şuraya hala çıkamadık. Girit'e de bir çıkalım artık. Allah Allah, çıkamıyoruz lan. En azından buraya çıktık. 49 binlik bir orduyla. Tamam. Az kalsın Mısırlara kaptırıyormuşuz. Umarım hepsini verir. Umarım hepsini verir. Of, hepsini verdi de ben daha dedim neden <laughs> dediğim şeyi tekrardan tekrarlayarak şaşırdım. Her neyse biz şuraları bir asimile edelim. Atina'yı vesaire aldık oğlum yani. Geliştik geliştik. Gelişme diye buna denir. Bayağı geliştik bu arada lan. Ben şimdi ekonomimizi göstereceğim. Hazır mısınız? 4 milyon, 4 milyon nüfus. Günarşi. Şuraya biraz yatırım yapsak ne ya? Atina değil de. Nerede abi Günarşi? Abi yok lan. Vallahi yok. Burası bayağı bir düşükmüş o zaman. Buraya biraz şey yapalım. Yatırımlarımızı yapalım. Abi şurası nerede şurası? Vallahi yok. Heh, tamam buldum. Hemen şuna biraz bir yatırım yapalım buraya. Ha, yatırımdan kastınız çiftlik vesaire inşa etmekse ben kendim de yaparım hani onu. Veya buradan da yaparız. Tamam abi, onunla bir şey yok. Bak bir anda 8 oldu, gördün mü? Parayı veren düdüğü çalar abi. Öyle bir deyim var bizim buralarda. <laughs> Her yerde var biliyorum da. Her neyse. Bakalım bir biraz daha inşa etmeye çalışalım. Şöyle biraz daha ve biraz daha. Güzel. Bizim burada bir ordumuz vardı sanırsam. Evet. Şimdi buradaki nüfus... Ay şey nasıl mutluluk? Mutluluk çöp gibi abi. Biraz mutluluğu arttırmaya çalışalım orada. En düşük mutluluğu bakalım. En düşük mutluluk. Gidiyor da gidiyor, bitmiyor abi. Biraz daha Tripoli'de de Madrid'de de. Zaten daha oralar asimile olmadığı için öyle. Buraların hepsi asimile oluyor mu? Yok, olmuyor. Hepsi bir asimile olsun da hepsi zaten hastalık olduğu için diyordum. Değilmiş abi. Hiçbirisi hastalıktan dolayı değilmiş. Asimile olmamışlar tamamen. Hemen hepsini asimile edelim o zaman biz de.
Şöyle aşağılara doğru. Doğuz, muğuz her yere yapalım. Ama buralar hastalıktan dolayıdır bence. Fransızlarla aramızı iyi tutmakta fayda yokmuş abi. Artık İtalyanlara bir saldırmak istiyorum ben. Bu arada bizim ekonomimiz Türklere geçiyor neredeyse. Ve artık bunlarla bence müttefik olabiliriz. Çok az kaldı. Medeniyet gücü de biraz daha artarsa geçersek güzel olacak. Şimdi 51 binlik ordumuzla bir Suriyelilere saldıralım. Suriyelilere bir saldıralım. Saldırımızı düzenleyelim. 36 binlik ordu çıktı oradan. Mükemmel bir sayı abi. Ya gerçekten çok büyük bir sayı şu anda o. 36 bin ne abi? Ya oraya yatırım yaptım mı ben? Yo, yapmadım. Allah Allah. Buradan bu kadar fazla ordu çıkması normal değil bu arada. Hani ben video dışı şey yapacağım dedim de yapmadım bu arada. Yemin ederim hiçbir şeye dokunmadım. <laughs> Ya evet yapmadım. Ordumuz şuraya gitsin diğeri. Diğerleri de şuradan bir ordu basalım. Basıp oraya gönderelim. Şuradan zaten fazla ordu çıkıyor. Şuradan gönderelim. Yarısını da buraya gönderelim. Tamam. Mükemmeliz abi şu anda bence. Hemen savaş ilan et Suriye diyelim ve Suriye'yi de topraklarımıza katmaya çalışalım. Türklerle biraz daha aramızı iyi tutalım abi. Bu Belarus, Estonya ile vesaire savaşa girmiş abi bu adam. Şöyle gönderelim ordularımızın hepsi. Şöyle bir <laughs> hepsi sefere çıksın abi. Umarım... Oo, orayı sen nasıl aldın lan? Şöyle yapacağız. Sen şuraya, sen şuraya, şuraya. Burayı kaybetmememiz gerekiyor. Kaybetmememiz gerekiyor. Evet. Oo, orayı da kaybettik. Orayı da kaybettik. O biraz kötü oldu gibi. Sen şöyle ilerlemeye çalış. Yarısını buraya gönder. Sen buraya git. Şuradan biraz daha ordu basalım. Buraya git. Buraya git. Biraz daha abi ordu basarak gidelim abi işte. Ordumuzu basarak gidelim. Takviye de yapalım bayağı bir. Oraya aldı. Biz geri aldık. Ordumuz şuraya gitsin. Sen buraya git. Sen buraya. Şuraya biraz daha takviye yapmamız gerekebilir. Şuradan yapalım onu da. Şuraya doğru gönderelim. Diğer ordumuz da hemen şuraya doğru bir ilerlesinler. Sen de git. Tamam. Bakalım abi. O orada aldılar ama biz geri aldık zaten. Ordu da alamadı. Artık abi senin de sonun geldi. Şu 43 binliğe bir kafa atın abi gidip. Şuradan bütün ordularımız, bütün var gücümüzle Suriye'ye saldırmak istiyorum ben abi şu anda da. Suriye'ye de pek bir şey yapamıyoruz şu anda. Maalesef yapamıyoruz. Biraz daha şuralardan ordumuzu basalım. Şöyle güzel bir şekilde ordumuzu basalım. Adam başkentini almaya oynadı da çok kötü bir hareket yaptı orada. Şu an adamın bütün gücü bitti bence. Adamın şu anda bütün gücü bitti. Bütün gücünü bitirdik yani biz bitirdik. Şöyle ordularımızı bir gönderelim artık, biz de bir atağa çıkalım. Defanstansa atağa yeğlerim. Orayı alamadık ama olsun.
Şuradan bir daha ordu basıp alırız abi. Şöyle şunu da şuraya doğru göndersek bence gayet mükemmel olur. Şuraya doğru. Şuradan biraz bayağı, hatta bayağı bir ordu basalım buradan. Asker abi alamadık maalesef. Boşa bir hareket puanımız kaçtı ama olsun. Hiçbir şey boşa değildir. Bunu unutmayın. Şöyle ordularımızı bir gönderelim. Sen de buraya doğru ilerle. Aa, orayı alamadık maalesef. Ama orayı da alamadık. Ama orayı da alamadık. Bizi bayağı zorlayacak gibiler abi şu anda. Bari ordularımız biraz dağılsın. Aynen abi, ordularımızı biraz daha dağıtalım. Zaten daha sonradan toparlarız. Şöyle ordularımızı biz basmaya başlayalım, geri çekilme ordusunu. Oradaki ordularımız tamamen oyalama amaçlı şu anda. Başka bir işe yaradıkları da yok şu andaki orduların açıkçası. Şöyle biraz daha ordularımızı basalım. Evet. Şu anda bitti abi. Oradaki <laughs> ordularımız yani hiç oyalanmadılar adamlar. Sağ olsunlar. Diğeri de şuraya mı gitse, ne yapsa? Orayı vermek istemiyorum abi. Bir kere Damaskus'u hiç vermeyeceğiz abi. Şam bizim abi. Şöyle biraz ordumuzu basalım. Bu arada Damaskus Şam diye geçiyor değil mi lan? Şurayı aldık mı alamadık. He, o zaman ordularımızı artık biraz daha dağıtmaya başlayalım. Şöyle demek ki abi neymiş? Ordusunu dağıtan kazanır abi. Ama yine de <laughs> kazanamadık abi şu anda pek. Kazanamadık gibi. Hadi abi. Tamam. Ah be, aldı. Maalesef yanlışlıkla tur geçtik ama yapacak da bir şey yok. Saldırsaydı bu arada burayı alırdı. Şuradan biraz daha asker alalım. Şuralardan da ordu getirelim. Lan sen kimsin lan benim topraklarımı yağmalarsın? He? Bredeius. Hemen şuradan da ordumuzu basalım. O buradan da fena bir ordu çıkmıyormuş ha hani. Buralardan biraz ordumuzu basalım, yararlanalım. Bir buradan ordu çıkma sayısı azaldı. Gördüğünüz gibi ilk başta fazlaydı. Biraz yakınlaştıralım. Şuralardan da bayağı bir ordu bas. Abi ben hayır abi. Ben bu savaşı bitireceğim. Ben bu savaşı yapacağım abi. Şöyle her topraktan her tayıldan bir ordu basalım diyecektim de basamadık. <clears throat> Güzel. Yine alamadı. Şöyle ilerlesinler bakalım ordularımız. Sen de şöyle ilerle. Biraz beklesin buradaki ordumuz. Hem nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum da. Şöyle şuraya biraz ordu göndersek alamayacaktır zaten orayı. Buradaki 10.000'lik ordumuz buraya girsin. Buradan biraz ordu basalım. Tamam. Şu anda bayağı iyiyiz. Hatta bayağı iyiyiz. Yani normalde ben biraz daha direnmesini bekliyordum da yine direniyor aslında. Ya tamam abi, artık barış yapılabilir bence. Hayır, sana toprak moprak vermeyeceğim ben.
Toprak da alamazsak ben bu barıştan masadan kalkarım abi. Yani toprak alacağız. Ama ne biçimde alacağımız sana bağlı. Adamın bu arada bayağı bir ordusu var. Maalesef kaybediyoruz şu anda cephede. Ama olsun abi, bir anarşist asla bir savaşı kaybetmez <laughs> diyerekten saldırıyoruz abi ama yine de kaybediyoruz. Hayır abi, alacağız. Bizim de ekonomimiz bayağı azalmaya başladı. Şöyle şuradan bir ordu bas. Şuradan Kudüs'ü kaybetmeyeceğiz abi. Kudüs de bizim kutsal toprağımız. Ya zaten her önüne gelen kutsal toprak diyor ama olsun. Sen de Şam'a gir. Şam'da ordusu yoktur sanırım artık. Varmış. Tamam, sen şöyle gir. Sen de şöyle. Sen şuraya doğru. Şuradan biraz ordu bas. Şuradan da bas. Şuraya doğru ilerle. Şuradan da bas. Sen de buraya doğru ilerle. Buradan tam ordu basalım. Tamam, şu anda biraz iyileştirmeye çalışıyoruz durumu ve iyileştiriyoruz da. Sen Damaskus'un, sen buraya. Tripoli tekrar kazanıldı. Burası biraz, evet, burası biraz yağmalanmış. Bu durumda yapabilecek hiçbir şey yok. Buradan bu arada 7000'lik ordu mu çıktı? Yok, o kadar ordu çıkamaz oradan. Sen buraya ilerle. Şuradan biraz daha ordu bas. Şuradan da bas. Şuradan da bas. Buralardan da basalım abi. Bak buraları da arada boş bırakıyoruz ama bak buralardan da güzel bir direniş yapabiliriz abi. Güzel bir ordu basılabilir. Hareket puanımız kalmamış. O durumda da yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Orada bir 6000'lik ordu var sanırsam. Şöyle yapacağız. Sen buraya. Pardon. Sen buraya, sen Şam'a, sen ileri. Buradan biraz ordu bas. 10.000'lik ordu şöyle bir dağılsın. Şam'ı kesin almamız lazım. Evet, aldık. Tamam. Biraz düzeltmeye başladık. Evet, biraz durum düzelmeye başladı. Şöyle şuradan bir ordu bas diyeceğim de buradan da ordu basılmıyor ki. Hemen çıkarmalarımızı getirelim abi. Sen buraya gir. Sen de şuraya bir sokul abi. Tamam, sen de şuraya <clears throat> güzel bir şekilde gir. Tamam, toprak kaybetmedik en azından. Nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum da şuralardan bir ilerleyelim. Siz ilerlemeyin. Yok, ya da siz de ilerleyin. Herkes ilerlesin abi. Herkes ilerlesin. Artık direnişi kırdık gibime geliyor. Hadi abi. Evet, direnişi kırdık. Bir tek şuradan bir direniş göstermeye çalıştı. Oradan da pek gösteremeyecek. Gösteremeden bitti zaten eli. Bakalım. Umarım ilk eli bana verir. Ummayalım abi. Biz yine de oralardan biraz ordumuzu basalım. Şuraya ve şuraya gönder. Tamam. Yine de ummak yetiyormuş. Şöyle yarısı... Abi dur. Sen oraya değil. Sen buraya. Sen buraya. Sen yarısı buraya, yarısı buraya. Sen de şöyle ilerle. Ya o kadar o ordu ilerleyemez zaten de. Aa, ilerledi lan. Bitti lan. Vallahi savaş bitti.
Savaş bitti abi. Umarım hepsini alabiliriz lan. Vallahi hepsini de verdi. Mükemmel abi. Şu anda gayet güzeliz. Ay pardon. Şu anda gayet iyiyiz. Evet, o zaman biz yavaştan bir buraları asimile etmeye başlayalım. Ve yavaştan da videomuzu sonlandıralım. Ordularımızın hepsini burada toplayalım. 18 binlik ordu zaten neyimize yarar abi. Bizim de ekonomi çöplere gitmeye başlıyor çünkü enflasyon başladı. Şöyle bir mallara yatırım yapalım. Yani bana. Heh, ne kadar komik değil mi? Neyse, buraları bir asimile edelim. Evet, her yer asimile oldu şu anda. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.